Evet gençler merhaba. Sizlere dağıtmış olduğum fiilimsi kazanım değerlendirme ve ölçme testinin cevap anahtarını sizlerle birlikte hazırlayacağız. Aşağıdaki cümleler hangisinde fiilimsi yoktur demiş birinci cümlede. Gezginci tiyatrolarda orta oyunu gibi daha çok taklide dayanan oyunlar sergilenir. Burada oyunlar isim. İsme soru sorduğumuzda nasıl oyunlar? Daha çok taklide dayanan oyunlar şeklinde cevap alıyoruz. İsme soru sorduğumuzda aldığımız cevap sıfattır. Sıfat fiil olabilmesi için kelimemizin kökünde ya da gövdesinde fiil olması gerekiyordu. Burada dayanmak fiilini görüyoruz. Aldığı ek itibariyle de bunun sıfat fiili olduğunu belirliyoruz. A şıkkında fiilimsi var. Türk tiyatrosu bugünkü durumuna gelinceye kadar birçok evrelerden geçmiştir. Burada gelmek fiilini görüyorsunuz. Burada ınca ince ekini görüyorsunuz. Dolayısıyla bu da zarf fiili olmuş oluyor. Sait Faik'in Kumpanya adlı öyküsünün konusu gezginci bir tiyatro topluluğudur cümlesinde kökünde fiil olup fiilimsi eklerinden herhangi birini alan bir kelime görmüyoruz. Onun yüzden onu bekletiyoruz. Naşit döneminde Türk tiyatro seyircisini eğlendirmek çok kolaydı. Eğlendirmek fiilini görüyoruz. Eğlendirmek fiiline makmek eki geldiğinde bunun da isim fiili olduğunu görüyoruz. D şıkkı ve B şıkkı da elendiği için doğru cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. İkinci soruya geldiğimizde yukarıda bir bilgi verilmiş. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil eki almış sözcük bir varlığın adı olmuştur? Bu şekilde bir varlığın adı şeklinde sorulduğunda benim aklıma direkt olarak kalıcı ad geliyor. Ne, hangi eki alması istiyor benden? İsim fiil eklerini, yani ma, ış ve mak eklerini almasını istiyor. Böyle bir alanda yarışmak gerçekten çok keyifliydi. Burada yarış fiilini görüyoruz. Aldığı ek itibariyle yarışmak. Ancak bu bir hareketin adı olduğu için burada herhangi bir kalıcı ad olamaz. O yüzden A şıkkı elendi. Dükkandan kaçar gibi gidişi hala gözümün önünde. Burada gitmek fiilini görüyoruz. İş ekini görüyoruz. Ancak burada da bir hareketin adı var. Dolayısıyla burada da herhangi bir kalıcı ad söz konusu değil. Odanın girişindeki masa ve sandalyeler çok yer kaplıyordu. Girmek fiili var. İş eki almış isim fiil eklerinden bir tanesi. Ancak buradaki giriş kelimesi bir yer adı olarak kullanılmış, bir hareket bildirmediği için kalıcı addır. Bekletiyoruz. Jüri okuyuşunu çok beğendi ama sahnedeki duruşundan puan kırdı. Burada jürinin okuması, okumak fiili var. Uş eki almış, okuyuş bir hareketin adı olduğu için isim fiildir. Biz kalıcı adda hareketin adını değil, nesnelerin adını, hareket olmayan şeylerin adını arıyoruz. Burada da duruş kelimesini görüyorsunuz. Yine durmak fiili var. Duruş kelimesi de yani durma eyleminin adı olduğu için orada da bir hareket var. Dolayısıyla bu da isim fiili olmuş oluyor. Bana kalıcı adı sorduğu için doğru cevabımız C şıkkı olmuş olur.
Üçüncü soruya baktığımızda bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde tüm fiilimsi türleri bir arada kullanılmıştır? Tüm fiilimsi türleri dediği için isim fiili, sıfat fiili ve zarf fiili bir arada kullanılan cümleyi seçmem lazım. İlk önce çalışmak diyor. Çalışmak isim fiil. Hemen buraya notumu alıyorum. İsim fiil. Ve sonra bunu tekrar etmenin tekrar etme diyor. Burada da bir isim fiil söz konusu. Başarıda önemli bir rolü vardır. Başka da fiilimsimiz olmadığı için sadece isim fiil olduğu için elendi. İkinci cümlemizde tekrar yaparsak işlediğimiz konuları hatırlamış oluruz diyor. İşlediğimiz konular, bakın burada dıktık eki var. İşlemek fiiline dıktık eki geldiği için sıfat fiili burada görüyoruz. Onun dışında herhangi bir fiilimsiyle karşılaşmıyoruz. Üçüncü cümleye baktığımızda her biri bir aşama olan derslerimizi iyi öğrenmeliyiz demiş. Evet, burada bir aşama kelimesini görüyoruz. Olan kelimesini görüyoruz. İsim fiil ve sıfat fiil olarak bunlar eleniyor çünkü zarf fiil yok. Başarıya ulaşmak, ulaşmak isim fiil için adımlarımızı yerinde ve zamanında atmamız gerekiyor. Buradaki atmamız da isim fiil. Bunları yapınca bakın burada ınca ince eki görüyorsunuz. Bu da zarf fiil. Belirlediğimiz hedef diyor. Belirlemek, belirlemekten dik eki almış. Burada da sıfat fiili görüyorsunuz. Şimdi burada atmamız isim fiil. Şurada da ulaşmaya isim fiil dedik. Dördüncü cümlede iki tane isim fiil, bir tane zarf fiil, bir tane sıfat fiil var. Dolayısıyla tüm fiilimsi türleri bir arada bulunduğu için doğru cevabımız Denizli olacak. Dördüncü soruya baktığımızda cümlesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Sanatın evrenselliğini hiçe sayan, bunu görmezden gelerek tavır takınan sanatçılar başarısız olmaya mahkumdur. Başarısız olmaya söz grubu sıfat fiil eklerinden birini almıştır. Sıfat fiil ekleri an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş idi. Halbuki burada başarısız olmaya da bir ma görüyoruz. Bu sıfat fiil eki değil, isim fiil eki almıştır. Dolayısıyla elendi. Sayan sözcüğü yargı bildirdiği için fiildir. Yargı bildiren kelimeler, fiiller çekimli fiil olarak kabul edildiği için burada çekimli fiil olarak kabul edilir. Dolayısıyla burada yargı sözcüğünün kip eki alması beklenir. Özür dilerim, sayan sözcüğünün kip eki alması beklenir. Ancak sayan kelimesi kip eki değil sıfat fiil eki aldığı için yargı bildirmez. O yüzden B de elendi. Görmezden gelerek söz grubu, biliyorsunuz söz grubu birden fazla kelimeden oluşması demekti. Zarf fiil görevinde kullanılmıştır. Görmezden gelmek birleşik fiilinde burada ne görüyorsunuz? Arak, erek görüyorsunuz. Bu da zarf fiil eki olduğu için C şıkkı doğru cevabımız olur. Beşinci soruya baktığımızda hangisinde sıfat fiil isimleşmiştir diyor. Yani ne istiyor bizden? Sıfat fiilin bir arkasından gelen ismin düşerek adlaşmış sıfat fiil oluşmasını bizlerden bekliyor. Burada bizim arayacağımız Özellik sıfat fiilin adlaşmış olması. Yani sıfat fiilden sonra gelen ismin düşmesini istiyor. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste cümlesindeki buradaki ma olumsuzluk. Onun dışında herhangi bir fiilimsi olacak bir kelime bile yok. Gülme komşuna gelir başına, buradaki m de zaten olumsuzluk bildiriyor. Burada da çekimli fiil söz konusu, herhangi bir fiilimsi yok. Ağlayanın malı gülene hayır getirmez. Ağlayanın, şuraya bir isim, buraya da bir isim getirebiliyorum. Ağlayan insanın malı gülen insana hayır getirmez şeklinde yapabiliyorum. Sıfat fiillerden sonra ben bir isim getirebiliyorsam demek ki orada isim düşmüş demekti. O zaman bunlar adlaşmış sıfat fiil oluyor. Bana soruda adlaşmış sıfat fiili sorduğu için doğru cevabımız Ceyhan olacaktı. 6. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde koşmak fiili isim fiil görevinde kullanılmamıştır diyor. İsim fiil görevinde kullanılmadıysa koşmak, o zaman zaten 3 ihtimal var. İsim fiil ihtimali var, kalıcı ad ihtimali var, bir de olumsuzluk. Şimdi buraya baktığımızda isim fiil olmasın diyor zaten. İsim fiili eledik. Ya kalıcı ad olacak ya da olumsuzluk. Sabahları sahilde koşmayı, deniz havası solumayı çok özledim. Buradaki koşmayı hareket bildirdiği için isim fiildir arkadaşlar. Boş hayaller peşinde koşmasın, biraz düşünerek hareket etsin. Burada boş hayallerin peşinde koşmaması gerektiğini, yani koşma eyleminin yapılmaması gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla buradaki ma isim fiil eki değil, olumsuzluk olmuş oluyor. Dolayısıyla isim fiil görevinde kullanılmadığı için doğru cevabımız Bursa olacak. 7. Verilen bu bilgi dikkate alındığında aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük sıfat fiil görevinde değildir? Şimdi sıfat fiil görevinde değilse o zaman ihtimallerimize bakalım. Bir, çekimli fiil olabilir. İkincisi kalıcı ad olabilir. Sıfat fiil görevinde değilse ya kalıcı addır ya da çekimli fiildir. Unutulmaz günler yaşadık lise yıllarında. Şimdi bu cümleyi düzelttiğimizde lise yıllarında unutulmaz günler yaşadık diyor. Bakın yaşadık fiili sona geliyor. Demek ki çekimli fiilimiz bu. Şimdi günler isim. Nasıl günler? Unutulmaz günler. İsme soru sorduğum için aldığım cevap öncelikle sıfattı. Gövdesinde fiillik var. Aldığı ek anası mezar dikecekmişten biri olduğu için bu kesinlikle sıfat fiildir. A'yı eledik. Uğramaz bugün buralara bizim kız cümlesinde bu cümleyi düzelttiğimizde, yani kurallı hale getirdiğimizde bizim kız bugün buralara uğramaz şeklinde oluyor. Yani buradaki uğramaz kelimesi kendinden sonraki isimle herhangi bir bağ kurmamış. Cümleyi kurallı hale getirdiğimde de sona gittiğine göre demek ki bu uğramaz kelimesi çekimli fiilmiş. Zaten bana sıfat fiil görevinde değil dediğine göre doğru cevabımız Bursa olmuş oluyor. Fiilimsiler yan cümle oluşturur. Birden fazla cümle fiilimsi ekleri sayesinde tek cümle haline getirilir demiş. Bu bilgiden hareketle numaralanmış cümleler fiilimsi ekleriyle tek cümle haline getirilmiştir diyor.
Daha sonra buna göre numaralanmış cümleler hangisi farklı bir fiilimsi ekiyle tek cümle haline getirilmiştir diyor. Şimdi buraya baktığımız zaman şunu görüyoruz ki bütün karşı tarafta verilen cümleler birleştirilmiş ama neyle birleştirilmiş? Şimdi Zehra çıktı, evden çıktı, babası gazete okuyordu. Şimdi Zehra evden çıkarken babası gazete okuyordu şeklinde düzeltilmiş. Şimdi bu çıkarken nedir? Zarf fiille bu cümle birleştirilmiş. Miray haftanın 3 günü spor yapıyormuş, hızla kilo vermiş. Miray haftanın 3 günü spor yapınca hızla kilo vermiş. Bundan yapıyormuşu ne yaptı? Yapınca yaptı. Dolayısıyla yapınca da zarf fiil. Yani cümleyi zarf fiille birleştirdi. Sait Bey Eskişehir'den taşındı tam 20 yıl oldu. Sait Bey Eskişehir'den taşınalı tam 20 yıl oldu. Buradaki taşınalı kelimesi de zarf fiil görevinde. Çocuk vazoyu kırar, annesi ona fena halde kızar. Vazoyu kıran çocuğa annesi fena halde kızar. Bakın burada kıran kelimesiyle cümle birleştirilmiş. Şuradaki kırmakla kıran şeklinde çevrilmiş. Kıran kelimesi fiilimsilerden sıfat fiil. Dolayısıyla cümle sıfat fiille bir araya getirilmiş. İlk üç cümlemizde zarf fiille bir araya getirilen cümleler dördüncü cümlede sıfat fiille bir araya getirildiği için doğru cevabımız Denizli olacaktır. Dokuzuncu soruya baktığımızda zarf fiil cümleye zaman anlamı katmıştır. Eğer zarf fiil cümleye zaman anlamı kattıysa o zaman ne zaman sorusuna cevap vermesi gerekir. Durup dinlenmeksizin çalışıyor bu sınav için. Fiile soru sormamız gerekir zarfı bulmak için. Evet, fiilimiz çalışıyor. Nasıl çalışıyor? Durup dinlenmeksizin. Demek ki burada nasıl sorusuna cevap verdiğine göre burada zaman değil durum yönünden cümleyi etkilemiş. Zarf fiilimiz düşünmeden söylemiş o sözleri, şimdi çok pişmanmış. Söylemiş fiilimize soru soruyoruz. Nasıl söylemiş? Düşünmeden. Şimdi yine nasıl sorusunu sorduğumuz için yine ne oluyor? Durum zarfı, yani durum yönünden etkilemiş oluyor cümleyi. Seni karşımda görünce çok heyecanlandım. Heyecanlandım fiiline ne zaman heyecanlandım? Seni karşımda görünce. Bakın burada görünce kelimesi zarf fiil ve ne zaman sorusuna cevap verdi. Ne zaman sorusuna cevap verirse zarf fiil cümleyi zaman yönünden etkilemiştir diyoruz. O zaman doğru cevabımız Ceyhan olmuş oluyor. Şimdi 10 numaralı soruya baktığımızda bu metinde numaralanmış cümlelerde kullanılan fiilimsilerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir demiş. Hemen şıklardan başlıyoruz metni okumadan önce. Birinci cümlede 3 farklı fiilimsi kullanılmıştır diyor. Bakalım. Hatırı sayılır bir birikim. Nasıl birikim? Hatırı sayılır. Bakın burada hatırı sayılmak ır almış. Yani burada bir sıfat fiil görüyorsunuz. Bir birikime sahip insanların olayları ve konuları ele alışları, ele almaktan ele alış, ış eki almış. Burada bir isim fiil görüyorsunuz. İlgi çekici buluyorum. Şimdi burada 3 farklı fiilimsi yok. Sadece isim fiil ve sıfat fiil var. O yüzden A şıkkı elendi. B şıkkına baktığımızda ikinci cümlede kullanılan zarf fiiller zaman anlamı taşır diyor. Ön yargıda bulunmaksızın, şirazeden çıkmadan, yapıcı bir üslupla kırıp dökmeden eleştirmek her yiğidin harcı değildir. Şimdi nasıl eleştirmek? Kırıp dökmeden. Bu durum.
Nasıl eleştirmek? Şirazeden çıkmadan. Durum. Nasıl eleştirmek? Ön yargıda bulunmaksızın. Durum. Bakın bunlar hep nasıl sorusuna cevap verdi. Halbuki şıkta zaman anlamı taşır demişti. Zaman anlamı taşıması için ne zaman sorusunu sormam gerekiyordu. O yüzden B şıkkı da elendi. Üçüncü cümlede birden fazla kalıcı isim kullanılmıştır. Başımız sıkışır sıkışmaz hemen her kurumun girişindeki, evet burada giriş kapı anlamında kullanıldığı için kalıcı addır. Danışmaların yönlendirmesi, danışma burada orada bize nereye gideceğimizi gösteren büro ya da oradaki kişilerin adı. Bunlar da birer hareket olmadığı için bunlar kalıcı addır. İki tane bulmam zaten yeterli. Çünkü birden fazla demiş. İki de birden fazla olduğu için doğru cevabımız Ceyhan olacak. 11. soruda aşağıdakilerden hangisinde zarf fiil diğerlerinden farklı bir sorunun cevabıdır? Biliyorsunuz zarf fiil genellikle iki soruya cevap verir. Birinci sorusu ne zaman sorusu, ikinci sorusu da nasıl sorusu. Ne zaman sorusuna cevap verirse zaman yönünden etkiler cümleyi, nasıl sorusuna cevap verirse durum yönünden etkiler. Şimdi inceleyelim. Evden çıkmadan önce beni de arayın. Ne zaman beni de arayın? Evden çıkmadan önce. Ne zaman sorusunu sorduğum için zaman yönünden etkilemiştir. B'ye baktığımızda siz bunu çözdüğünüzde çok geç olacak. Ne zaman çok geç olacak? Siz bunu çözdüğünüzde. O zaman yine zaman yönünden etkilemiştir. Görevini bilerek ihmal ediyorsun. Nasıl ihmal ediyorsun? Bilerek ihmal ediyorsun. O zaman durum yönünden etkilemiştir. Seni görünce birden aklı başına gelecektir. Ne zaman aklı başına gelecektir? Seni görünce, o zaman zaman yönünden etkilemiştir. Bize farklı olanı sorduğu için doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. 12. soruya baktığımızda bu cümlede altı çizili fiilimsinin türce özdeşi, yani özdeşi aynısı. Onu soruyor bize. Özdeş aynı demek. O zaman yukarıdakini ben tespit etmem lazım ki aşağıda ne arayacağımı bileyim. Bu şirin evin bahçesinde yetiştirdiği hoş kokulu çiçekler renk renkti. Şimdi yetiştirdiği kelimesine baktığımızda yetiştirmek fiiline bir dik görüyorsunuz. Aynı zamanda çiçek ismini de nitelemiş. Dolayısıyla burada bir sıfat fiili net bir şekilde görüyoruz. O zaman şu anda benim aşağıda arayacağım fiilimsi türü belli oldu. Sıfat fiili arayacağım. Sanatçı yer yer iç konuşma tekniğine başvuruyor. Burada bir isim fiil görüyorsunuz. Şehrin gürültüsünden ve kargaşasından uzaklaşınca burada bir zarf fiil görüyorsunuz. Bahar geldiğinde burada da bir zarf fiil görüyorsunuz. Çocukluğumdan beri sinemaya olan merakım bitmiyordu. Olmak fiili aneneki almış. Dolayısıyla burada da bir sıfat fiil görüyorsunuz. Ben de zaten sıfat fiili arıyordum. O halde doğru cevabımız Denizli olacaktır. Buna benzer bir kullanım aşağıdakilerden hangisinde vardır? Ağzında bal olan arının kuyruğunda iğnesi vardır. Atasözünde sıfat fiil bir sıfat tamlaması oluşturmuştur. Bakalım nasıl oluşturmuş? Ağzında bal olan arı. Bakın burada bir sıfat tamlaması var. Buraya kadar sıfat fiil, arı da isim.
Biliyorsunuz bir sıfat bir isim bir araya geldiğinde sıfat tamlaması oluşturur. Aynısını aşağıda arıyoruz. Öğüt veren olur ama ekmek veren olmaz. Şimdi öğüt veren insan olur ama ekmek veren insan olmaz. Burada isim olması lazımdı sıfat tamlaması oluşturması için. Ancak isimler düşmüş. İsimler düşünce biz bunlara ne diyorduk? Adlaşmış sıfat fiil diyorduk. Burada adlaşmış sıfat fiiller var. Halbuki ben ne arıyorum? Bir sıfat tamlaması arıyorum. İsim düştüğü için sıfat tamlaması mümkün değil. Sirkesini sarımsağını sayan paçayı yemez. Yani sirkesini sarımsağını sayan müşteri, sayan kişi, evet buraya bir isim gelebiliyor ama isim düşmüş. İsim düşerse sıfat tamlaması oluşamaz. O zaman B de gitti. Gülü seven dikenine katlanır. Gülü seven aşık, gülü seven insan. Buraya bir isim girebiliyor. Yine ismin düştüğünü görüyoruz. Yani adlaşmış sıfat görüyoruz. Adlaşmış sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması olamaz. O zaman C şıkkı da elendi. Aman dileyen kişiye kılıç kalkmaz. Bakın burada kişi isim. Nasıl kişiye kılıç kalkmaz? Bak nasıl kişi, isme soru sordum. Nasıl kişi cevap verdi? Aman dileyen sıfat. Şimdi bir sıfat bir isim birleşirse sıfat tamlaması olur. Peki bu bir sıfat fiil mi? Evet. Neden? Buradaki an en ekini görüyorsun zaten. Kökünde fiillik de görüyorsun. O zaman sıfat fiil. Bir sıfat fiil artı isim yine ne yapar? Bir sıfat tamlaması oluşturur. O halde doğru cevabımız Denizli olacaktır. Şimdi 14. soruda isim fiil isim tamlaması içinde kullanılmıştır. O zaman isim fiilleri bir bulalım. Ele geçen imkanlardan yararlanmak gerekir. Yararlanmak kelimesi mak eki almış. Önündeki isimde dan eki almış ama imkanlardan yararlanmak diye bir tamlama söz konusu olamaz. O yüzden doğru cevabımız A değil. Dinleyiciler konuşma bittikten sonra salonu terk etti. Konuşma kelimesi burada herhangi bir tamlama kurmamış. Tek başına kullanılıyor ve sadece bir isim fiil. C şıkkında küçük çocuk buradan trenin geçişini seyrederdi. Bakın trenin geçişi. Geçiş kelimesi isim fiil. Şimdi geçiş kelimesi isim fiil. Aynı zamanda iki isim bir araya gelmiş ve birinci ismimiz in, ikinci ismimiz de i ekini almış. Hatırlarsanız ikinci isme neyin ya da kimin sorusunu sorduğumda ben buna cevap alabiliyorsam bu belirtili isim tamlamasıydı. Şimdi neyin geçişi? Trenin geçişi. Bakın neyin sorusuna cevap alabiliyorum. O zaman burada bir belirtili isim tamlaması var. Ve belirtili isim tamlamasının ikincisi yani tamlananı isim fiilden oluşmuş ve isim fiil isim tamlamasının içinde yer almış. O zaman doğru cevabım Ceyhan olmuş oluyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla fiilimsi kullanılmıştır demiş. Sınavı kazandığını duyunca havalara uçtu. Şimdi sınavı kazandığını Kazanmak fiili dık eki almış. Duyunca duymak fiili ınca ince eki almış. Bakın burada bir zarf fiil, burada bir sıfat fiil görüyorsunuz. Dolayısıyla doğru cevabımız A. İşlediğimiz konuları dediğinde burada sadece bir sıfat fiil görüyorsunuz. Birkaç saattir odasında dinleniyor da herhangi bir fiilimsi yok. Böyle davranmaktan vazgeçmelisin dediğin cümlesinde davranmak kelimesi isim fiil. Bana birden fazla fiilimsiyi sorduğu için doğru cevabım A olduğunu kanıtlamış oldum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tüm fiilimsi türlerinin örneği vardır? Tüm fiilimsi türleri dediğinde 3 tür fiilimsi olduğunu zaten biliyoruz. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. Şimdi bu üçünü de bulmam gerekiyor ışıklarda. İnsanlarda sağlıklı iletişim kurmak. Bakın burada bir isim fiil görüyorsun. İstiyorsan onları gerçekten dinlemelisin. İsim fiil var ama sıfat fiil, zarf fiil yok. Elendi. Yaşananları, yaşananlar. Bakın burada adlaşmış sıfat fiil var. İsim düşmüş, ek var. Eke dikkat edelim. Yaşananları diyor. Adlaşmış sıfat fiil var. Dolayısıyla burada bir sıfat fiil var. Doğru değerlendirmeyi bakın burada bir M görüyorsunuz. Değerlendirmek fiiline M gelmiş isim fiil. Ancak yaşananlara yine burada bir sıfat fiil. Ek var. Adlaşmış sıfat fiil. Görüyorsun. Dışarıdan bakarak bakmak fiili arak erek eki aldığı için zarf fiil. Şimdi cümleye baktığımızda sıfat fiil, isim fiil, zarf fiil üçü de olduğu için doğru cevabımız B olacaktır. 17. soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük zarf fiil değildir demiş. Evet, buradaki hep ekleri madan eki olarak görüyorsunuz. Şöyle sadece altı çiziliye baktığınızda cümleleri okumamız gerekiyor. İşlerimi tamamlamadan eve dönmem. Ne zaman eve dönmem? Tamamlamadan. Bakın burada ma olumsuzluk anlamı da vermiş. Aynı zamanda ne zaman sorusuna cevap veriyor. Hatırlarsanız zarf fiiller ne zaman ve nasıl sorularına cevap verirdi. Burada fiile sorduğum ne zaman sorusuna cevap verdiği için, buradaki ma'nın olumsuzluk anlamı olduğu için bu bir zarf fiildir arkadaşlar. Hastalığın dinlenmeden geçmeyecek. Ne zaman geçmeyecek? Dinlenmeden. Bakın yine ne zaman sorusuna cevap veriyor ve dinlenme işinin olmamasının devam ederse geçmeyeceğinden bahsediyor. Yani bir olumsuzluk anlamı da var. Ne zaman sorusuna da cevap verdiği için zarf fiil oluyor. Okuduğum denemeden çok etkilendim. Burada deneme bir metin türü olarak kullanılmış ve bu kelimenin kökü deneme, yani o kelime deneme kelimesi. Dolayısıyla bu sadece den eki almış. Madan meden eki almamış. O yüzden burada herhangi bir zarf fiil yoktur. Konuşmadan da aynı şekilde konuşmak fiiline madan eki geldiğini, ne zaman değil nasıl sorusuna cevap verdiğini görüyoruz burada. Nasıl oturduk? Hiç konuşmadan oturduk şeklinde burada görebiliyoruz. Dolayısıyla buradaki zarf fiilimiz durum anlamı katmış. Nasıl sorusuna cevap vermiş. Ma burada olumsuzluk anlamı vermiş. Dolayısıyla bu da zarf fiil. Burada bir kalıcı ad vardı, deneme.
Kalıcı ada den eki getirilerek benzetilmeye çalışılmış ama zarf fiil olmadığı için doğru cevabımız Ceyhan olacak. Aşağıdaki atasözlerinin hangisinde isim fiil kullanılmamıştır demiş. Aç ne yemez, tok ne demez. Bakın yemez ve demez geniş zamanda kullanıldığı için buradaki mezler kip ekidir. Dolayısıyla bunlar çekimli fiil olur. Çekimli fiiller fiilimsi olmadıkları için elendi. Aç ne, tok ne kelimelerinden herhangi bir isim fiil olmadığı için, ma, ışmak eklerini alan bir fiil olmadığı için doğru cevabımız A olacaktı. B şıkkındaki isim fiilimiz ödemek, C şıkkındaki isim fiilimiz dövmek, D şıkkındaki isim fiilimiz de yiyiş kelimeleri olacaktı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil yer almaktadır diyor. Hayatını iyice planlaması gerekiyor da planlaması isim fiil. Annesinin bir bakışıyla kendisine çeki düzen verdi. Bakışıyla isim fiil. Memleketten akrabaların gelmesini bekliyorum. Gelmesini isim fiil. Ağarmış saç ona hüzün verir. Saçları ona hüzün veriyordu. Saç ismine nasıl sorusunu soruyorum. Nasıl saç? Ağarmış saç. Öncelikle sıfat dedik. Ağarmak fiil gövdesi var. Mış da anası mezar dikecekmişten bir tanesi. Dolayısıyla bu sıfat fiil oluyor. Bana da sıfat fiili sorduğu için doğru cevabımız Denizli oluyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi yoktur? Yaz gelmeden evin bütün odalarını boyatmalıyız. Bakın burada gelmeden bu zarf fiildir. Etkileyici eserler insan ruhunda heyecan uyandırır. Herhangi bir fiilimsi göremedik, bekletiyoruz. Ne düşündüğünü, bakın burada dık dik var, sıfat fiil. Gökyüzünü kaplayan, burada da an en görüyoruz. Sıfat fiil. Fiilimsi olmayanı sorduğu için doğru cevabımız Bursa olacak. Evet gençler, umarım anlattıklarımızdan bir şeyler kapabilmişsinizdir. Boşlarınızı, yanlışlarınızı bu video sayesinde öğrenmişsinizdir diyorum. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum.